Şimdi arkadaşlar bugün Roll Banner'ın kurulumunu göstereceğiz. Bu da basit bir uygulama ama yine dediğim gibi ilk defa karşılaşan birisi için bilinmez bir şey olduğu için görmekte fayda var. Şimdi paketi bu şekilde geliyor. Biz size bu şekilde veriyoruz. Kurulmuşu karşıda var zaten. Öncelikle duruşu bu şekilde. Ölçüsü 85'e 2'dir. Paketi açıyorsunuz. İçinden çıkartırken bunun arkada şurada bir parçası vardır. Buna dikkat edin, yere düşmesin. Şöyle elinizle kavrayarak çıkartın. Paketini yana koyuyorsunuz. Bakın burada şöyle bir parçası var. Bunu buradan alıyorsunuz. Bunu öncelikle bir kenara koyun. Sonra altında iki tane ayağı vardır. Bu ayakları çeviriyorsunuz. Tamam mı? Sonra şurada bir deliği vardır. Bakın delik var. Bu delik size bakacak şekilde yere koyuyorsunuz. Daha sonrasında çubuğunu açıyoruz. Bakın çubuk şu şekilde parçalıdır. İç içe geçmelidir. İç içe geçiriyorsunuz. Bir uzun çubuk haline getiriyorsunuz. Plastik parça üstte kalacak. Altını buradan bu delikten geçiriyoruz. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Şimdi bunda şöyle bir parça var. Bak şöyle bir plastik parça var. Bazılarında bu parça yoktur. Ama bunda var. O yüzden bu çubuğu bu parçaya geçirmemiz gerekiyor. Geçirmezsek ne olur? Geçirmezseniz, böyle bırakırsanız bu şekilde öne doğru hareket eder. Bu roll banner devrilir. Çubuk olanlarda, plastik parça olanlarda buna geçiriyorsunuz şu şekilde. Böyle bırakıyorsunuz. Plastik parça eğer yoksa, bu parçayı göremediyseniz o zaman bunu bunun içine geçiriyorsunuz, şuradaki bölüme. Tamam mı? Bunda olduğu için biz buna direkt şu şekilde takıyoruz. Daha sonrasında tek başınasınız tabi. Şu şekilde tutuyorsunuz bunu, öbür ayağınızı da basabiliyorsunuz. Kaldırıyorsunuz. Şurada bir kanal var. Bunu bu kanalın içine sokup bırakıyorsunuz. Bu şekilde. Evet. Ayakta dur. Video bu kadar.
Tamam.